Öğrenciler, dördüncü sınıf Türkçe zıt yani karşıt anlamlı sözcüklerle ilgili etkinlikler yapacağız hep birlikte. Evet, zıt anlam denildiği zaman aklımıza ne gelecekti? Yazılışları ve anlamları birbirinin tamamen zıt olan sözcüklere biz zıt anlamlı sözcükler diyoruz. Aşağıda verilen sözcükler zıt anlamlarıyla eşleştirilmiştir. Yanlış eşleştirilme yapılan örnekteki gibi işaretleyiniz. Evet, bazılarında yanlış eşleştirilme yapılmış. Geç, erken, doğru. Uzun, kısa, doğru. Geniş, dar, doğru. Var, yok, doğru. Kolay, ne olmalıydı? Zor olmalıydı ama burada ne demiş? Basit demiş. Evet, bunu işaretliyoruz. Büyük, iri değil, ne olmalıydı? Küçük olmalıydı. Sabah, akşam olmalıydı. Önce, sonra. Islak, ne olmalıydı yaş değil de? Evet, kuru. Arka, ön, doğru yapılmış. İyi, kötü, doğru yapılmış. Gel, gelme. Bakın burada bir anlam bakımından olumlu ve olumsuz var. Gel, zıttı nedir? Gittir. Bunu da işaretliyoruz. Cevap, soru olmalıydı tam zıttı. Yanıt diyerek eş anlamlısını yapmış. Bunu da işaretliyoruz. Aşağıdaki cümlelerde renkli verilen sözcüklerin zıt, karşıt anlamlarını bularak cümleleri örnekteki gibi yeniden yazınız. Evet, bugün çok soru çözdüm. Bugün az soru çözdüm. Kısa boylu biri seni sordu. Ne demeliyiz buraya? Kısanın yerine evet, uzun. Evet, ben sadece kelimeleri yazacağım. Siz cümleleri devam ettirebilirsiniz. Buzdolabı tamamen dolu. Dolu yerine ne diyoruz? Dolunun zıttı. Evet, boş. Kitaplıktaki ilk soruyu çözemedim. İlkin zıt anlamlısı nedir? Son. Aşağıdaki cümlelerde bir arada kullanılan zıt anlamlı sözcükleri işaretleyiniz. Şimdi aynı cümlede zıt anlamlı sözcükler bulunuyormuş. Biz bunları işaretleyeceğiz. Çocuk dünyanın en büyük mutluluğudur. Çok sıcak ve çok soğuk içecekler dişlerimize zarar verir. Evet, bakın. Sıcak ve soğuk bir arada kullanılmış. İşaretliyoruz.
Üst kattaki komşumuz alt mahalleye taşındı. Evet, üst, alt. Geri gelmeyin, ileri gidin daima. Evet, geri ve ileri işaretleyeceğiz. Geri, ileri birbirinin zıttı. Güleriz ağlanacak halimize. Evet, yine burada ne var? Gülmek ve ağlamak. Güleriz ağlanacak halimize. Akıl yaşta değil, baştadır. Arka kapıdan değil, ön kapıdan girin. Evet, arka, ön işaretliyoruz. Aynı dili değil, aynı duyguları paylaşmalıyız. Evet, burada da yine zıt anlamlı iki sözcük bulunuyor. Şimdi burada da zıt anlamlı sözcüklerle ilgili bir testimiz var. Bakalım. Bir sözcüğün zıt anlam anlamlısı ile olumsuzu karıştırılmamalıdır. Yukarıdaki bilgiye göre hangi sözcük çifti arasında zıtlık ilişkisi yoktur? Sevmek, sevmemek. Yüksek, alçak. İnce, kalın. Aşağı, yukarı. Evet çocuklar, A şıkkına bakarsak sevmek, sevmemek birbirinin olumsuzu. Yani sevmek olumlu, sevmemek olumsuz. Karşıt anlamlı olmayan sözcük çiftlerinin bulunduğu bölüm çıkarıldığında şeklin son görünümü nasıl olur? Evet, karşıt anlamlı olmayan sözcükleri çıkaracağız. Siyah beyaz karşıt, eksi artı karşıt, kırmızı al. Evet, burayı çıkarıyorum çünkü kırmızı al eş anlam, doğu batı karşıt. Şimdi burayı çıkardığımı düşünürsem şekil şu üçü gibi olacak. Hangi şıkta var diyorum. Evet, C şıkkı doğru cevabımız. Hediye, armağan, dolu boş, yakın uzak, birey fert. Yukarıda hangi sembolle verilen sözcük çiftlerinde zıt anlam ilişkisi yoktur? Evet, hediye, armağan eş anlamlı, dolu boş zıt anlam, yakın uzak zıt, birey fert eş anlam. O zaman ne diyoruz? Daire ve üçgen hangi şıkta var? B şıkkında bulunuyor. Dördüncü sorumuz, başarılı olmak kolay değildir. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı hangisidir? Evet, kolayın zıt anlamlısı nedir?
Zor. Aşağıdaki atasözlerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Gülü seven dikenine katlanır. Ayağını yorganına göre uzat. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Üzüm üzüme baka baka kararır. Evet bakın. Zıt anlamlı iki sözcüğün bulunduğu cümlemiz yani atasözümüz az ve çok olarak bakın iki sözcük geçti. C şıkkı diyoruz. Eş anlamlı sözcükler E, zıt anlamlı sözcükler Z kutusuna konulacaktır. Buna göre hangi sözcük çifti Z kutusuna konulmalıdır? Önce sonra, fakir yoksul, baş kafa, mana anlam. Evet, birbirinin zıttı olan A şıkkındaki önce ve sonra sözcükleri. Dar sözcüğünün zıt anlamlısı hangi seçenekte kullanılmıştır? Dar nedir zıttı? Geniş. Aşçı tabağa bol yemek koydu. Çok geniş yollar yapıldı. Yetersiz cevap verildi, verdi. Çocukların zoruyla top oynadı. Evet, dar, geniş, B şıkkı doğru seçeneğimiz diyoruz. Evet çocuklar, zıt anlamlı konularla ilgili etkinliğimiz ve testimiz burada sona erdi. Sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.